İtalyan Il Sole 24 Ore gazetesi, Türkiye'nin İHA konusunda Amerika Birleşik Devletleri, İsrail, Çin, Fransa ve Birleşik Krallık'ı geride bıraktığını vurguladı. Haberde Selçuk Bayraktar'dan Türkiye'nin Elon Musk'ı diye bahsedildi. Türkiye'nin silahlı insansız hava araçları, SİHA teknolojisindeki başarısı, dünyanın gündemindeki sıcaklığını korumaya devam ediyor. SİHA'ların başarısını, son olarak İtalya basınından Il Sole 24 Ore gazetesi yazdı. Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail, söz konusu teknoloji alanındaki varlığına ve Baykar Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar'a işaret edilerek, Türkiye'nin, kendi Elon Musk'ı sayesinde SİHA ihracatında lider olduğuna dikkat çekildi. Haberde, Kalaşnikof gibi bir marka haline geldiğine işaret edilen TB2'ler için, Ukrayna'da Rus gemilerine karşı belirleyici nitelikte. Meziyet, mühendis iş insanı Selçuk Bayraktar'ın, denildi. Baykar'ın, dünya çapında tanınan Bayraktar TB2 modeliyle birkaç yıl içinde Türkiye'yi dünyanın en büyük SİHA ihracatçısı konumuna ulaştırdığı anımsatıldı. SİHA'ların henüz 2016 senesinde piyasaya sürülmesine rağmen, kısa sürede sektörün en çok satılan insansız aracı haline geldiği belirtilerek, Amerika Birleşik Devletleri, İsrail, Çin, Fransa ve Birleşik Krallık'ı geride bıraktı, denildi. Bayraktar TB2'lerin, Ukrayna, Libya ve Kafkasya'da çatışmaların gidişatını belirlediğine vurgu yapılarak şöyle denildi. Biri prestijli Massachusetts Institute of Technology'de, MIT olmak üzere iki master sahibi Selçuk Bayraktar, Türkiye'de çok tanınan bir şahsiyet. Bunun altında hayranlarının gözünde bir nevi Türk Elon Musk'ı temsil edecek derecede sahip olduğu yetenekleri ve büyük yaratıcılığı yatıyor. 2020'de Türk yapımı ilk uçan otomobil prototipini başarıyla test ettiği günü pek çok kişi hala hatırlıyor. Ayrıca, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, 20 yıldır iktidarda. Bu zaman zarfında savunma sanayi 10 kat büyüdü. Bugün Türk savunma ihracatı neredeyse 4 milyar dolar değerinde. Silahların %70'i yerli üretim ifadeleri kullanıldı.